Şimdi parkları bana savunuyor ya Güven Bey. Şimdi bunu da savunsun bakalım ne diyecek. TUZYAP'a herhalde devrettiğimiz iki ayda bir Tuzla Belediyesi'nin borçlarına karşılık TUZYAP'a arsa devrediyoruz. Bu defa neyi devrediyoruz? Orhanlı Mahallesi'nde tamamı park alanında kalan yerler bunlar. Orhanlı Mahallesi'nde park alanında kalan e, yerler ile Postane Ma- Mahallesi'nde konut alanında kalan yerler toplamı on altı dönüm arsayı biz TUZYAP'a borçlarına karşılık devrediyoruz. Daha önce de söyledik. Siz TUZYAP'a borcunuz varsa satılabilir konumdaki arsalarınızı ihaleyle satıp da parayı ödemek yerine neden TUZYAP'a doğrudan devrediyorsunuz? Park alanlarını da mı devrediyorsunuz? TUZYAP park alanlarını ne yapacak? Bu Tuzla Belediyesi'nin artık iflas ettiğinin resmidir bence. Bir de şunu söyleyeyim. Bu TUZYAP'a devrettiğiniz park alanında kimin hacizi var? Yavuzlar Camii Yaptırma, Kur'an Kursu Yaptırma Yaşatma Derneği'nin iki milyon liradan fazla hacizi var. Haciz koydurmuşsunuz park alanlarının tapularına dahi. Tuzla Belediyesi nasıl yönetiliyor acaba? Tuzla Belediyesi bu kadar borcu nereden yapıyor da vatandaş park alanlarının tapularına bile haciz koyuyor? Toplam elli beş dönüm, altmış bir yetmiş dönüm yaptı TUZYAP'a devrettiğiniz. Sata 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 Tuzla Belediyesi'nde belediye hizmet alanı yapacak yer bırakmadınız. Dolayısıyla red kararı, red, red oyu veriyoruz.
Buyurun Güven Bey.
Başkanım, söz konusu dos- dosya ile ilgili olarak daha önce de burada belediye başkanımız da izahatta bulunmuştu. TUZYAP'la belediyemiz arasında süregelen ilişki nedeniyle her ay fatura kesilmesinden dolayı TUZYAP'a bizim belediye olarak borcumuz bulunmaktadır. İdari tasarruf açısından tercih olarak kullanılabilecek yöntemlerden bir tanesi de arsanın verilmesi suretiyle borcun kapatılmasına ilişkin hukuki meseledir.
Evet.
Bu bizim tercih ettiğimiz bir yoldur ve söylüyoruz. Ülkü Hanım'a soracak da değiliz. Açıkçası biz Tuzla Belediyesi'nde çok iyi yönetmekteyiz. Elhamdülillah bugüne kadar milletimizin teveccühü de bunu göstermektedir. Kini olanlar, ön yargılı olanlar, hasetli olanların dışındaki herkes de bunu görüyor ve bu memnuniyetini dile getirmektedir. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet. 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 E, raporun komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler, rapor oy çokluğuyla kabul edilmiştir.